İki basamaklı sayı çalışması tekrarı grup halinde yapılan bir çalışma bu. Üç tane çocuğumu davet ediyorum. Üç tane tepsim var. Bu tepsilerin içini keçeyle kapladık. Böylece boncuklar çok fazla kaymıyorlar. Ve sorular hazırladık. Bu soruların üstünde onluklar rahatlıkla sayılabilecek durumda. Kısa boncuk merdivenini kullandık. Rakamın, sayının sembolü de burada gözüküyor. altı tane onluk, bir tane beşlik, altmış beş. Bundan önce yaptığımız çalışmalara oldukça benzer bir çalışma. Üçünde de birbirinden farklı sorular var. Üçünü çağırdım. Önce tepsilerde soruları ters çeviriyorum. Sorularını çocuklara veriyorum. Bakalım bugün tepsilerinizde hangi sorular var diye soruyorum. Bu çalışmayı yaptığım çocuklarla bundan önceki tekrar çalışmalarını tamamlamış olmam gerekiyor. Çünkü bu çalışmada daha çok kendi başlarına olacaklar. Tek tek sorularını çeviriyorlar ve gördükleri kartın üstündeki sayıyı bana anlatmalarını istiyorum. Senin kartın üstündeki sayı nedir? Kaç tane onluk var? Hangi kısa boncuk merdivenini alacaksın diye soruyorum. Hepsine bu soruyu tek tek sorduktan sonra diğer kilimin üzerine hazırladığım sayı kartları, onluklar ve kısa boncuk merdivenini yönlendiriyorum çocukları. Diyorum ki onlara buradaki soruyu bana oluşturun, sayı kartlarıyla da sembolünü yazın ve tepsinizi bana geri getirin diyorum. Ve çocuklar diğer kilime geçiyorlar. Çocuklar geldiler. bir on, iki on, üç on, dört on, dört on, kırk. bir on, iki on, üç on, dört on aldı. kırk yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Saydım, koydum. dört on, kırk, yedi, kırk yedi. Tepsisini oluşturacak ve öğretmene bu şekilde geri getirecek. Böylece grup halinde birkaç çalışma yapıp çocukların sayı, iki basamaklı sayıları tekrar etmesini sağlamış oluyoruz. Çocuk öğretmene tepsisini getiriyor. Öğretmen kontrol ediyor. Kaç tane onluk getirdin, birler basamağında hangi sayı vardı diye soruyor. kırk yedi diye beraber bir kere daha oluşturuyorlar. Başka bir soru vermemi ister misin sana diye soruyor öğretmen. Ve çocuk isterse yeni bir kart koyuyor tepsisine. Çocuk araçlarını geri bırakıyor, boş tepsisini getiriyor, yeni kartını alıyor ve tekrar diğer kilime gidip oradan miktar ve sembolü oluşturarak çalışmasını tamamlıyor.